Merhaba Tindex ailesinin tatlış pandası, yeni videomuza hoş geldin. Evet, iki bin yirmi bir D G S sıralamaları nasıl olacak ve anket sonuçları neleri gösteriyor? Bundan bahsedeceğiz. Instagram'da ve YouTube kanalımda yaptığım anketler vardı. Onların sonuçlarını beraber inceleyeceğiz. Ondan sonra yeni dört tane anket paylaşacağım size bu videonun altında. Ve bu sayede son yılların hangi D G S'si en zordu? iki bin yirmi bir D G S bir sayısal öğrencisi için kolay mıydı, zor muydu? iki bin yirmi bir D G S bir sözel öğrencisi için kolay mıydı, zor muydu? iki bin yirmi bir D G S bir eşit ağırlık öğrencisi için kolay mıydı, zor muydu? Bunları sizinle paylaşacağım ve paylaşırken ben D G S'den çıktığım zaman kolay demiştim. Şimdi onunla ilgili çok fazla tepki verdiniz. Bu konuya da biraz açıklama yapmak istedim. Şimdi beraber inceleyelim. Şimdi öncelikle şeyden başlayalım. Ben sınavdan çıkar çıkmaz Instagram'da D G S nasıldı, kolay, zor diye bir paylaşım yaptım. Ve bu paylaşıma yüzde otuz sekiz kolay, yüzde altmış iki zor demiş. Yanlış hatırlamıyorsam bu, e, buna yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz kişi falan katılmıştı. Ya da bin civarı da olabilir, tam hatırlamıyorum. Neyse, bunu geçtikten sonra bir gün sonra mı, birkaç saat sonra mı ne, bunu paylaştım. Dedim ki iki bin yirmi bir D G S sözel nasıldı? Hani kolaydı, zordu vesaire falan. Yine ona da bu civarlarda insan katıldı ama daha az sanırım. yüzde yirmi sekiz kolaydı, yüzde yetmiş iki zordu demiş. Yani zorlanan arkadaş sayımız daha fazla. Ve iki bin yirmi bir D G S sayısal nasıl diye sordum. E, yüzde kırk beşi kolaydı, yüzde elli beşi zordu demiş. Bunların ikisini de arda arda paylaştım bu arada. Şimdi ben D G S'den çıkınca kolaydı dedim. Neden? Onu açıklayayım size. Ondan sonra devam edeceğiz. Daha anketimiz var ve biraz açıklama yapacağım. Ondan sonra bitireceğim bu videoyu. Şimdi ben D G S'den çıkar çıkmaz kolay dedim. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. T Y T'ye de girdiğim için çok daha zor bir D G S bekliyorum ki ben bu kanalda her zaman size zor kaynaklarla çalışın, T Y T kaynaklarla çalışın, kendinizi her zaman zorlayın diyorum. Zorlayın ki size sınav kolay gelsin. Bakın ben iki bin on sekizde çok az çalışarak D G S'ye girdim. on iki bininci oldum. Şu an ekranda sonucu görüyorsunuz. Sonra çok çalıştım. Zor kaynaklardan, zor hocalarla çalıştım. iki yüz doksan dokuzuncu oldum. iki bin yirmide tekrar girdim. Puanım kesilmesine rağmen dokuz yüz on beşinci oldum ki, ki hiç çalışmadan bir iki ay belki bakmışımdır. O sırada zaten YouTube kanalıyla uğraşıyordum. O sene yani hem de bilgisayar mühendisliği okuyordum. Hem de o sene şöyle bir şey var. Benim puanım kesilmesi dokuz yüz on beş değil, ilk üç yüz dört yüzlerde falan bir sıralama alıyorum. Ya düşün, çalışmadan yapabiliyorum. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ben zaten hani belli bir seviyenin üstünde bir öğrenci olduğum için evet bana kolay geliyor. Ama siz arkadaşlarıma biraz daha zor geliyor olabilir. Çünkü şöyle bir şey var. Ben zaten rahatlıkla beş yüze bine girebilen bir insan olduğum için hani mükemmelim, harikayım anlamında söylemiyorum bunu. Hani ger- gerçekçi oluyoruz. Şimdi o yüzden çalışmadım bu sene. Çalışmadığım halde de çok fazla soru yapabiliyorum.
Ve bu da bana kolay hissettiriyor. Neden? Çünkü ben zamanında çok zor kaynaklarla çalıştım ve zorun ne demek olduğunu iyi biliyorum. Zaten bu yüzden size hep zor çalışın, zora çalışın, T Y T kaynakları çalışın dedim. Ve hala da bunun arkasındayım ve hep de bunu demeye devam edeceğim. Çünkü olması gereken bu. Sen T Y T kaynaklarıyla çalışırsan, sen zaman yiyici sorularla çalışırsan, sen en zor sorularla çalışırsan D G S'deki kolay soruları zaten yersin, bitirirsin. Onu herkes yiyip bitirir. Ama zor soru geldiğinde, dikkat gerektiren soru geldiğinde çalışan adam yapar. Özellikle de zora çalışan adam yapar. Ve ya kaliteli hocalardan dinleyeceksin ya da T Y T kaynaklarını kullanacaksın. Bunu yine hatırlatmış olalım. Yani kısaca anketlerimiz bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi sözele daha zor diyorlar ama sayısala daha kolay diyen arkadaşımızın sayısı daha fazla. Şimdi ben bir de bir öngörüde daha bulunmuştum. Onunla ilgili anket paylaştım. Onu da gösterelim. Sevgili D G S sayısal pandalarım, sıralamaların iki bin on dokuz iki bin yirmi arasında olacağını, yani ne iki bin yirmi ne iki bin on dokuz olacağını, bunların arasında bir yerde olacağını, yığılmanın kırk kırk beş arasında olacağını, kırk kırk beş arasındakiler ya yani kırk yaptım ve üç bin, üç bine girebildim ya da kırk beş yaptım üç bine girebildim. Yani kırk beş yapan ilk üç bine girebilecek düzeyde iyi bir skor elde eder ki bu geçen seneye demek. Ya da herkes kırk kırk beş yapmıştır. kırk kırk beş yapmanın bir değeri olmaz, yedi bin civarı gelir. Buna yüzde altmış arkadaşlar katılıyorum, yüzde kırk katılmıyorum demişler. dört yüz kırk yedi kişi de oylamaya katılmış. Şimdi buradan şunu çıkartıyorum. Demek ki yığılma otuz beş kırk beş arası olur. Sıralamalarda o civarda üç bin beş bin arası gelebilir diye düşünüyorlar sanırım arkadaşlar. Şimdi bu konuda buna benzer bir şey artık paylaşmanın bir faydası olacağını düşünmemekle beraber dört tane az önce de bahsettiğim yeni anketi size açıklama kısmında bırakıyorum. Hem açıklamaya yazacağım hem baş yoruma sabitleyeceğim. Lütfen bu anketleri kullanın. Ha, eğer isterseniz bu videoyu paylaşın. Diğer arkadaşlar da bu bilgilere sahip olsunlar ve anketleri görsünler ya da direkt olarak anketleri paylaşabilirsiniz. Anketlerden benim hiçbir kazancım yok. Ücretsiz oluşturulan normal klasik anketler. Siz kendiniz bilgi sahibi olun diye paylaşıyorum. Her yerde paylaşacağım. Sizler de paylaşırsanız acaba gerçekten sınav kimlere nasıl hissettirmiş, bunu da görmüş olursunuz. Biraz belki içiniz rahatlar. Size böyle faydalı olmaya çalışayım dedim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup panda olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.